Henüz yeni fragman yayınlanmadı. Peki videodan çıkmadan önce İdris'in diziye veda edip etmeyeceğini öğrenmek istemez misiniz? Öncelikle dizimiz eski aksiyon sahnelerine geri döndü. Hızır Ali daha fazla ön planda olsun diyenler videoyu beğenerek reaksiyon gösterebilir. Haşmet ve tipinin Kaya'yı öldürmesinden sonra deliye dönen İdris, her ne kadar intikam almak istese de Kaya'nın yaptığı şeyin ölümü hak etmesine yol açtığının farkında. Ancak o namının peşine düşmüş durumda ve tek derdi oğlunun kendi mekanında öldürülmüş olması. Bu, ilerleyen bölümlerde İdris'in tekrar Hızır'la ve Façalı ailesiyle anlaşmaya varacağını ve masaya döneceğinin en büyük sinyali. Yani İdris eğer kardeşinin oyununa gelmezse masaya döner. Ancak İdris'in kardeşi yeni bölümde çok fazla ölüme yol açacak. Bu spoiler'ı unutmayın. Şimdi ise asıl merak konusu olan Ceylan ve Bahar'ın anlaşma sağlanamaması durumunda paralelcilerden nasıl kurtulacağı. Bunun cevabını almak için kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sağlıcakla kalın.